Merhaba efendim Lale Dürdane. Kurbi hilal güneş görenler, kurban olur muallimi Kur'an'e. Ümmeti Muhammed hamili iman, Hazreti Kur'an'dır divane derman. Her kim ister ise rızayı Rahman, kurban olur muallim Kur'an'e. İsteyenler saadeti ebedi, gözleyenler dilde nuri hadi. Her kim sever ise zat-ı samedi, kurban olur muallim Kur'an'ı. Olan tutar hak sözü, talimi Kur'an'dan ayırmaz gözü. Lütfiya sözden yüzü, kurban olur muallim. Saygıdeğer Kaymakamım, saygıdeğer Belediye Başkan Vekilim, çok kıymetli İl Müftü Vekilim, protokolümüzün değerli üyeleri, Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin çok kıymetli dekan ve dekan yardımcısı, teşrifleriyle bizleri onurlanan, ilçemizi teşrif buyuran, Türkiye'mizin güzel eserlerinin ve öğretim üyeleri, Elmalımızın ve yakın çevremizde bu programı duyup iştirak eden çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Antik literatürde Likya olarak tanımlanan bölge içerisinde yer alan, Selçuklu'nun son döneminde yönetilen, Yıldırım Beyazıt zamanı idaresine geçen, Teke Paşalarının yazlık ikametgahı, bir dahi seyreyledim akranı yok. Elhamdülillah, çok şükür, tevhidimin noksanı yok. Bir nişandan gayrı sahibin nişanı yok. Yaz olacak güya Elmalı cennettir. on altıncı yüzyıl mutasavvıfı Vehhab-ı Ümmi Hazretlerinin yaşadığı, dilerse eyleyen, dilerse Eyleyen, dilerse sırrımı eyleyen, dilerse katremi umman eden dost diyen, yedinci yüzyıl aşk ve gönül adamı Sinan Üni'nin yaşadığı illerinin menzili ki âli göründü. Dile derman olan Elmalı Gölü'ne düşen Niyazi Mısri'yi bağrına hattım felekte böyle bir nazmı buldu ama kaddim döndü ömrümce meşkten, mana iken muradım nakşında der, gönlüm ne çekti bilsen dünyada aşk yüzünden diyen, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında bu bereketli topraklarda doğan, yirmi yedi Mayıs bin iki yılında İstanbul'da vefat eden son devrin en büyük müfessiri Muhammed Yazır'ın doğup büyüdüğü, Osmanlı devri Türk mimarisinin Anadolu'da yapılmış örneklerinden biri olan dört yüz yıllık ecdat yadigarı Ketenci Ömer Camii, yedi yüz yıllık kesik minaresiyle, bir o kadarlık maziye yeşil yayla güreşleriyle, manevi atmosferi oldukça yüksek Kadir Gecesi etkinlikleriyle, güler yüzlü, sıcak, perver insanıyla, irfan ve sergi şehri, bilim şehri, şehri Elmalı'ya hoş geldiniz efendim. Bizler sempozyum düzenleme ve yürütme kurulumuz adına çok kıymetli katılımcı, katılımcı ve değerli misafirlerimize teşriflerinizden dolayı sonsuz şükür ediyoruz. Lütfen kabul buyurunuz. Konuklar, ülkemizin saygıdeğer kaymakamı, her zaman kendisini yanı başı, her zaman başımızda hissettiğimiz ve gördüğümüz maddi ve desteklerini bu gibi programlardan hiçbir zaman eksik etmeyen ve hep bizimle olmak arzusunda olan ilçemizin çok kıymetli kaymakamı Mehmet Bey'i sizlere geldiniz konuşması yapmak üzere mikrofona arz ediyorum efendim.
Çok kıymetli Çok kıymetli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli, çok değerli, kıymetli mesai arkadaşlarım. Bugün burada çok güzel bir sempozyum etkinliği için bir araya geldik. Bizler yaklaşık yirmi yılı aşkın bir aradan sonra Muhammed Hamdi Yazır Üstadımız adına ikinci bir sempozyum ve bunun da İlahiyat Fakültemizin benim bildiğim kadarıyla sempozyum açılışından sonra olması çok büyük anlam olduğunu biliyoruz. Bu kadar bunu bildiğini tahmin ediyorum. Bu vesileyle bu etkinliğin bir ayağının da Elmalı'da olması gerektiğini Sayın Dekanımız Beyefendi ile bu hazırlık ve etkinlik çalışmaları devam ederken düşünmüştük. Doğru bir tespit olduğunu görmüş bulunuyoruz. Ben Sinan Ümmi'nin gül, gülden terazi tutarlar, gülü gül ile çarşı pazarı güldür gül dediği Elmalı'yı sayın katılımcılarımızın tanımasını ve görmesini istedi. Çünkü bizler yaklaşık dört yıl aşkın bir süre ben görev yapıyorum. Bu mana derinliğini bu ilçede görev yapmadan önce bilmiyoruz. Daha sonrasında da bu çalıştığımız süre içerisinde bu ilçenin yetiştirmiş olduğu şahsiyetleriyle beraber Sinan Ümmi Hazretleri ile, Baha ile, Abdal Musa'sıyla ve son dönemde Elmalı Muhammed Hamdi Yazır ve Hamdi Yazır çok değerli şahsiyetlerle ve buradaki manevi yaşayarak tanımış, görmüş olduk. Bu vesileyle de kendimi şanslı bireyler arasında bu tertiplenmesinden dolayı emeği geçen başta İlahiyat Fakültesi Dekanımız Ahmet Yaman Bey, Dekan Yardımcımız Ahmet Öykü ve diğer tüm Elmalı'dan ve Antalya'dan Akik gibi Sinan Ümmi Derneği birçok destek veren, Kepez Belediyesi'nde destek veren, öncelikle Akdeniz Üniversitesi başta rektörlüğümüz olmak üzere tüm emeği geçenlere huzurla ediyoruz. Ayrıca bugün burada Muhammed Yazır'ın torunları var, ailesinden bireyler var. Onlara da Ataya topraklarına tekrar diyoruz. Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz.
Tüm katılımcı hocalarımıza kanalımıza hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz diyorum. Ve bugün burada bizi bırakmayan, sempozyuma katılan tüm misafirlerimize de saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'ın hepimiz tarafından ve tanıtılması bize saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer Kaymakamımız, teşekkür ediyoruz. Sizleri sahneden bırakmadan düzenleme kurulumuz adına Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet lütfederlerse bu eşsiz ve kalıcı hizmetlerinizden dolayı size bir plaket takdim etmek teşekkür ediyoruz. Yine bu sempozyum öncesinde ve sempozyum bizlerden maddi manevi esirgemeyen çok kıymetli belediye başkanı Nadir Otlu diye plaketlerini takdim etmek isteriz. Kendilerine plaketlerini vermek üzere Konyaaltı ve aynı zamanda Antalya İl Müftü Vekilimiz olan Hüseyin Güzel Hocamızı sahneye arz ediyorum efendim. Evet, teşekkür ederim. Çok kıymetli konuklar, sempozyumun birinci günü dün Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi konferans salonunda sabah İsmail Kara hocamızın konferansıyla yapılan iki oturumla sempozyumumuzun dünkü Antalya'da tamamlanmış oldu. Bugün de inşallah sizlerin bu güzel katılımıyla, desteğiyle, iştirakiyle ve inayetiyle sempozyumumuzun ikinci ve son günü dört oturum yapacak salonumuzda. Şimdiden katılımcılara başarılar, sizlere hayırlı, güzel seyirler diliyorum. Ayine idraki cengiye isten, her seherde başka bir mecraya girmiş çıkmışız. Çeşme marifetten akmışız var. Ya bir suğraya ya kübraya girmiş çıkmışız. Yerden uçsak da sezadır kimseye bar olmadan. Ya bezminde haki aya girmiş çıkmışız. Merhum Elmalı hocamız yumuşak huylu, vazi, bir zattı. Hal ehliydi. Hiçbir kimsenin ilmi kıymetini noksan görmeye ve çalışmaz. Hiç kimsenin çalışmasında takdirden kaçınmazdı. Bir anlayışa sahipti. Sultan Abdülhamid'in son zamanlarına doğru kuvvetli bir tasavvuf cereyanı doğmuş ve tasavvufla kelam ve felsefeyi uzlaştıran önemli şahsiyetler yetişmişti. Merhum Elmalılı Hamdi Hocamız da bu şahsiyetlerden birisi gelenlerindendir. Çok kıymetli konuklar, Elmalılı Hamdi ve Kelam, Mezhepler Tarihi ve Tasavvuf konulu üçüncü oturumda izninizle geçmek istiyorum efendim. Çok kıymetli konuklarımız, oturumda bize bildirilerini sunmak üzere oturum başkanımız Abant İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cafer Karadaş Beyefendi oturumları yönetmek üzere alkışlarınızla sahneye Evet. Kusura bakmayın hocam. Katılmayanlar olacak. Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mahmut Çınar hocamız. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Profesör Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bünyamin Erol hocamızı, Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor İbrahim Coşkun hocamızı alkışlarınızla bildirilerini sunmak üzere.
Herhalde sıra bizde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ecmaîn. Efendim, öncelikle böyle güzide insanların karşısında bu güzide bir insanı anmak üzere toplandığımız bu toplantıda böyle bir görevde bana nasip ettiği için Yüce Rabbime şükrediyorum. Ve burada hakikaten güzide insanlar var. Öncelikle Sayın Bakanımız, Belediye Başkan Vekilimiz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve Sayın Dekanımız, Akdeniz Üniversitesi Fakültesi Dekanımız, Dekan yardımcı, Yardımcılarımız, Sayın Hocalarımız, Sayın Müdürlerimiz ve sayamadığım varsa beni bağışlasınlar diğer protokol ve e, Elmalı'nın gül insanları, Sayın Kaymakamımızın tesmiyesiyle e, ve gül diyarındayız hakikaten. E, Ünlüler diyarı, Abdallar diyarı Elmalı'dayız. E, burası aynı zamanda e, zannediyorum doğrusu o herhalde Elmalı Beylerinin yazlık ziyaret merkezi aynı zamanda aynı zamanda. Zaten Ömer Paşa e, camii de onu gösteriyor biraz. Cami biraz bir beye yakışır, paşaya yakışır bir cami olmuş hakikaten. E, Bolu'dan geliyorum ama bir tarafım Bursa'da benim. E, esas görevim Bursa ve camide e, Bursa'dan bir iz var. E, özellikle caminin kapı ve pencere üstü çinileri İznik çinileridir. Orada Ketebe, e, Ketebehu Mustafa diye yazıyor e, şeylerinde El İzniki e, kullanmış o e, son e, pencere çinisinde. Efendim bu e, şey konumuza dönecek olursak Elmalılı Hamdi Yazır e, Efendi e, Osmanlı'nın son döneminde yetiştirdiği çok önemli alimler silsilesinden birisi. Ve Ve son devir belki önemli müfessiri diyebileceğimiz bir zat. Hatta belki diyebiliriz ki aşırı bilmiyoruz, yani artık e, ulemamız değerlendirir. Onun yazdığı tefsir hala, hala insanların gözünde birinci sıradaki yerini koruyor. Hatta o kadar koruyor ki tefsirin içinden çıkılan, çıkarılan mal elden ele dolaşıyor. E, zannediyorum artık baskı sayısını unuttuk biz. O malin baskı sayısını. Birçok yayın evi, e, birçok yerler basıldı. Burada da zannediyorum sempozyum dolayısıyla bir baskısı e, bizlere dağıtıldı. Böyle bir zatı alıyoruz. Bu, bu zat Elmalı'dan gitmiş, gitmiş, orada eğitimini görmüş. Elmalı, Elmalılı adıyla anılmış sürekli. Hiçbir zaman Elmalılı olmaktan kaçmamış. Elmalı, Elmalı'yı hep üzerinde taşımış. Elmalı sıfatı. Çok önemli bir şey. İnşallah bundan sonra burada da elma yetişecek. Çünkü burada çok güzel bir fakültemiz kuruldu. Ee, başında bir insan var. Ee, Kadim Ahmet Yaman Bey. Çok güzel öğretim üyeleri var hakikaten. İnşallah bundan sonra burada inşallah. Hedef Elmalı olmaktır artık. Giren her öğrencimizin hedefinde Elmalı Hamdi Yazar olmak, hem Hamdi Yazır olmak olmalıdır. Ee, ve inşallah Allah da nasip eder. Nice Elmalı Hamdi Yazırlar yetişir bu beldeden, bu beldelerden, bütün ülkemizden, bütün dünyamızdan inşallah diyoruz. Ee, sözü çok fazla da uzatmış olmayayım efendim. Bu oturumumuzda bak, e, iki e, konu e, katılamayacaklar çeşitli mazeretleri nedeniyle. Şu anda e, üç e, oturum, üç kişiyle katılmış bulunuyoruz. Buradaki sırayı gözeterek e, yapmış olalım. E, birinci sırada e, Gaziantep e, buraya katılan, katılan Mahmut Çınar e, kardeşimiz, hocamız. E, efendim Ayniler diyarından geliyor tabii Mahmut Çınar Bey de. Gaziantep olunca Ayniler e, bize Elmalılı Hamdi Yazır'ın nübüvvet anlayışını sunacaklar inşallah. Kendilerini dinliyoruz.
Ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Değerli katılımcılar, sözlerimin başında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin inşallah bu sempozyumumuzu. Bu dokuzuncu yüzyıldan itibaren özellikle on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılın başlarında Batı medeniyeti karşısında ciddi bir zaaf gösteren, biraz da darbe yiyen Müslümanlar kelam ilminde de yenilik arayışlarına girişiyorlar. Bu arayışlara giren alimler arasında Hint alt kıtasında yer alanlar, Mısır'da yer alanlar olduğu gibi İzmir İsmail Hakkı gibi, Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi gibi yenilik arayışlarında e, aktif rol alanlardan bir tanesi de hiç şüphesiz Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'dır. E, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır hem felsefe hem kelam hem de tasavvufta e, mütebahir olan, derin bir birikime sahip olan bir alim olarak kelam ilminin temel meseleleriyle ilgili olarak bir takım mülahazalarda bulunuyor, bir takım değerlendirmelerde bulunuyor. Bilindiği gibi kelam ilminin temel e, konularından üç tanesi uluhiyet, e, nübüvvet ve bir de meat ya da ile ilgili konuları içeren meattır. Bu üç konunun e, ikincisi nübüvvettir. Bizim e, bu tebliğimizde inşallah merhum Elmalı'nın ilgili, peygamberlikle ilgili değerlendirmelerini özetlemeye çalışacağız. Elmalılı öncelikle peygamberler, peygamberlik konusuna girerken bunun felsefeden, felsefenin konusu olarak değerlendirilmesini teklif ediyor. Felsefenin bunun dışında kalmamasını ya da nübüvvetin felsefe dışında tutulmamasını istiyor. Ona göre e, felsefe peygamberlik ilişkisini, yani felsefe ile peygamberlik ilişkisi vahiy ilham üzere kurulmalıdır. E, felsefe de vahiy, rüya, hadis, ilham gibi e, bu yöntemlerle elde edilen bilgileri bilgiler üzerinde yoğunlaşmalı, bunlar arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları ortaya koymalıdır. Felsefe peygamber konudan girmelidir. Yani bir bilgi kaynağı olarak vahiy ve ona benzer diğer konular, ilham gibi, rüya gibi, had gibi konular üzerinde yoğunlaşmalı. Bunların birbirlerinden farkı nedir, değildir? Bunun üzerinde felsefe yoğunlaşmalıdır diyor. Elmalı kendisi de vahiy ve ilham gibi üzerinde duruyor. Elmalı peygamberliği E, dinin kaynağını peygamberlik olarak belirlediği için, dinin menşeini peygamberlik olarak belirlediği vahyi ön plana çıkarıyor. Gerçi ilham yoluyla da, rüya yoluyla da, yollarla da, buna benzer başka yollarla da bilgi elde etmek mümkündür. Ama peygamberlik, dinin menşei peygamberlik olduğu için ve din özü itibariyle ubudiyet esas aldığı için, Allah'ı tanıma ve ona ibadet etme esas aldığı için, bu da ancak vahiy ile elde edilebildiği için vahyin çok farklı olduğunu, bunlardan oldukça bariz bir şekilde ön plana çıkıyor. Vahiy ile elde edilen bilgilerin çok berrak olduğunun altını çiziyor. Ne kadar vaaz etmeyen vahiy olarak da nitelenen ilhamın da devam ettiğini ifade ediyor zaman zaman, ama vahyin bundan çok farklı olduğunu, müteşerri eden vahyin ve bunun Hazreti Peygamberle bittiğinin altını çiziyor. Aslında Elmalı ümmetin içerisinde yer alan bir takım insanların Hazreti Peygamber'den sonra başka yöntemlerle, ilham gibi başka yöntemlerle bir takım bilgiler elde edebileceğini ifade ediyor. Hatta e, ilham yoluyla peygamber olmayan melekten de bilgi alabileceğini ifade ediyor. Bu konuda Gazali ile İbn-i İbn Arabi arasında biliyorsunuz bir fikir ayrılığı var. Gazali ilham yoluyla bilgi alan şahsiyetlerin meleği göremeyeceğini e, ama e, aman pardon meleğin bu bilgiyi getirmeyeceğini ama İbn Arabi meleği getirebileceğini, farklı olarak sadece bunun meleği göremeyeceğini ifade ediyor. Elmalı da bu Gazali'den yana davranıyor. Elmalı'ya göre peygamberlik tamamen vehmidir. İnsan kendi çalışmalarıyla, kendi gayretleriyle peygamberlik derecesine ulaşamaz. Belki bir takım felsefi e, düşüncelerde insanların kendi gayretleriyle belirli mertebelere ulaşması mümkün ise de peygamberlik bunun dışındadır. Peygamberlik tamamen Allah-u Teala'nın seçimi, Allah-u Teala'nın e, tespit etmesi ve bir kişiyi görevlendirmesiyle meydana gelir. Dolayısıyla insanların kendi gayretleri peygamber olmak için yeterli. Böyle bir e, tespitte bulunuyor. El bütün peygamberlerin getirdiği dinin özü itibariyle tevhid inancı olduğunu, şekillendiğini ifade ediyor. Bu nedenle Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberlerin aynı dini insanlara tebliğ ettiklerini, Şeriat boyunun, boyutunun yani itikadi, inançla alakalı değil, boyutunun Hazreti Peygamberle kemale erdiğini, Hazreti Peygamber'e kadar diğer peygamberler üzerinden sürekli evrildiğini ifade ediyor. Burada kemal, kemal erme tekrar ifade etmek gerekirse ehemmiyetine binaen itikadi konularda, inanç konularda değil, tamamen amelle ilgili, şeriatla ilgili konularda. Elmalılı peygamberlik hakkındaki genel yaklaşımına da ekliyor. Suresi yüz dokuzuncu ayetin tefsiri, tevili mahiyetinde bunları ifade ediyor. Buna göre Elmalı diyor ki bütün peygamberler erkeklerden seçilmiştir. E, yine bütün peygamberler şehir ehillerinden, şehir erbabı seçilmişlerdir. Buna gerekçe olarak da peygamberlik, peygamberlik çok büyük zorlukları içerdiğini, bu görevi ifa ederken zorluklara koymak gerektiğini, kadınların bünyesinin, tabiatının buna müsait olmayacağını, ancak eğer Allah-u Teala ille de bir kadından peygamber seçecekse o kadını getirerek, erkeklerin özelliklerine sahip kılarak seçeceği ifade ediyor. Zarafet, cazibe, ilim, edep, nizam gibi peygamberliğin yaşantı ve tebliğlerinde olduğu önemli olan bu hususların da ancak bedevilerden değil şehir halklarından ortaya çıkabileceğini ifade ediyor. Bunlar sadece medeni insanlarda bulunabilir, bedevilerde bulunamaz diyerek peygamberlerin medeniler yani şehirliler ifade ediyor.